Hatırladığınız gibi dün bunu dondurmuştum. Sıcak suyumu hazırladım. Şöyle bakayım. Aman çok sıcak. Şimdi bunun içine koyacağım arkadaşlar. İnşallah bitti. Elim dondu. Bir şeyler oluyor. Duyuyor musunuz? Bir şeyler oluyor ya. Arkadaşlar bir şeyler oluyor bir saniye. Şöyle bir, birkaç dakika bekleteceğim. Çünkü bir şeyler oluyor. Ses çıkıyor. Şöyle bir şeyler oluyor. İnanmıyorum, bir şeyler oluyor. Pıt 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 böyle patlayan şekerler gibi sesler çıkıyor. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar elim de dondu. Şöyle. Altında yapacağım. Şimdi, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar oluyor ama kapımı kapatacağım. Çünkü annem ve babamın içeriden ses geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle koydum. Su iyice soğumaya başladı. İyice soğumaya başladı. Şöyle. on beş dakikada bu nasıl olacak? Ben şu an onu düşünüyorum. Çünkü bu on beş dakikalık bir video. Arkadaşlar çok so su soğudu. Şu an soğudu arkadaşlar. Su buz gibi şu an. Su şu an buz gibi. Ben bu suyu içebilirim arkadaşlar. Çünkü e, şey içme suyumdan doldurdum. Ya hafif böyle buzluktan gidiyor. Dur bir saniye. Kamerayı şöyle koyacağım. Arkadaşlar koydum. Arkadaşlar şimdi bir şeyler çıktı galiba. Bir şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar şöyle göstereyim, bir şeyler çıkıyor. Yanları şu an gördüğünüz gibi yapmaya çalışıyorum. Şöyle çıkaramıyorum. Ay, çok kötü. Ay Allah, elim dondu. Çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. <laughs> Çıktı. Dondum. Bardağımız <laughs> çok kötü. Arkadaşlar çıktı. Çok güzel. <laughs> Ah, donuyor, ellerim donuyor. Çok soğuk. Ben çıkarmaya çalışacağım. Aslında soğuğu severim hesaptan bu kadar <laughs> değil. Donuyorum. Şu an tek kelime. Donuyorum. Su buz gibi oldu. Ah çok soğuk. Ah çok soğuk. Donuyorum arkadaşlar ya. Bu bardak nasıl sığdıysa da ya. Allah. Yarısı erimiş. Yarısı erimiş. Evet, bu kadar değil, şu kadardı. Ay yarısı erimiş. Küresel ısınma şeyleri. Bakar mısın? Ben buza böyle bakınca aklıma <laughs> evet, biraz komik olacak ama buza bakınca bana şey aklıma ne denir, anaokulu geliyor. Anaokulunda ben bir sergi yapmıştım buzlarla ilgili ondan. Yani sergi derken böyle buzu bir kaba koymuştum. Üstüne ayılar falan koymuştum. Buz sergisi yapmıştım. Herkes dokunmuştu. Dırırım. Ah. Bu arada arkadaşlar bütün videolarda e, şeyimi söylemiyorum. Yaşımı söylemiyorum. Kendi yaşım bu arada. Kanalımın yaşı değil. Benim yaşım sekiz. Ve ikinci sınıf. İkinci sınıfa yeni başladım. Yaşım sekiz.
Ah. Allah'ım elim. Ellerim bakın. Kıpkırmızı oldu ellerim. Kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar yarısı eridi ve benim elim. Şöyle bir yarışma yapacağım. Elimle hangi el en çok burada tutacak? Aa, aa, olmuyor. Çok soğuk. İnşallah grip kapmam. Okula gitmek istiyorum. Ben burada videoyu bitireceğim. Çünkü bu videonun sonunu çekeceğim. Söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim ilk. Ee, bu videonun sonunu çekeceğim. Bugün. Biraz bekleyin çünkü dersim var şu an. Ne bileyim dokuz dakika falan kaldı. dokuz dakikalık daha video çekeyim. Babam uyarır zaten, sesi gelirse pardon. Çıkıyor. Anam çıkıyor. Allah ekmen çıkıyor. Ben kuyruklarından çıkarmaya çalışıyorum ben ama kuyrukları daha içinde. Ellerimi şu an hissetmiyorum. Hissetmiyorum şu an. Ne desem yalandır arkadaşlar. O kadar soğuk. Ne desem yalandır. Yalan olur yani. Arkadaşlar çok soğuk. Arkadaşlar hissetmiyorum elimi. İnanamazsınız hiç. Sakarlığım tuttu. Her yer su olmuş. Farkında bile değilim. Arkadaşlar inanmıyorum. Hmm. Bu arada bugün e, odamı tanıtıyorum videosu da çekebilirim. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Yoksa ben gribe yakalanacağım.